Katıldığı bir televizyon programında, şakkadanak çıkışına imza atan ekonomist Necmettin Batırel, Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrası döviz kurlarında yaşanan hareketlenmeyi değerlendirdi. Batırel, "Doların taliplisi olmazsa, alıcısı çıkmazsa mutlaka düşer," diyen Necmettin Batırel, "Bu fiyatlardan kim alır? on üç lira mı olacak? on beş lira mı olacak? yirmi lira mı olacak? Bunlar hayal mahsulü rakamlar," ifadelerini kullandı. Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından döviz kurlarında yaşanan hareketlenmeyi yorumlayan ekonomist Necmettin Batırel, çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. "Doların taliplisi olmazsa, alıcısı çıkmazsa mutlaka düşer," diyen Necmettin Batırel, "Bu fiyatlardan kim alır? on üç lira mı olacak? on beş lira mı olacak? yirmi lira mı olacak? Bunlar hayal mahsulü rakamlar," ifadelerini kullandı. Döviz kurundaki yükselişe rağmen Türkiye'nin normal döneme doğru gittiğini belirten Batırel, Türkiye'de önümüzdeki dönemde yabancı yatırımcıların akınına uğrayacak. Bunların Türkiye'ye yatırım yapmaları herkesi harekete geçirecek. Türkiye'nin yüzde dokuzluk büyümesi bekleniyor. Büyüyen ülkeye sermaye gelir, şeklinde konuştu. iki bin yirmi iki yılı sonunda cari açık diye bir problem kalmayacak diyen Batırel, şöyle devam etti, döviz piyasasında yukarı hareketlenme yok. Küçük küçük satışlar gerçekleşiyor. Satın alındığı için artık piyasalara etkisi yok. Halkın, bankalarda yüz kırk üç milyar dolar parası var, faiz getirisi cazibesini kaybettiği için Türk lirasına çeviriyorlar, ifadelerini kullandı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizini yüzde on beş seviyesine çekmesinin ardından ekonomist Özgür Demirtaş'tan ilk yorum geldi. Sosyal medya hesabından Merkez Bankası'nın kararına yanıt veren Demirtaş, yanlış karar, ifadelerini kullandı.